Bugün sizinle birlikte M dört bir versus bir atıyoruz. Uhuhu! Evet arkadaşlar, maçımıza giriş yapıyoruz şu anda. Bakın nasıl maç olacak. Dostluk kazansın diyelim. Maçımıza geçiş yapalım. Arkadaşlar şöyle Kazı Kazuko otuz bir ona biçim isimmiş ya. Allah Allah. Uy yalnız arkadaşlar gördünüz değil mi, mermiler gitti ama canı azalmıyor. Sıkıntı, sıkıntı, biraz fazla yüksek sanırım. Arkadaşlar görüyorsunuz yani adam saniyesinde oldu. Görüyorsunuz yani önce ben sıkıyorum, önce ben ölüyorum arkadaşlar. Yuh canım bir kaldı, o ne? İşte bu canım bir, hayır, kaç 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 kaç. Çabuk git bas git bas git bas git bas git git. Sıkıntı. Kolay kolay öldüremiyoruz. Ama bir şekilde çaresine bakacağız. Biz de boş değiliz yani arkadaşlar. Alacağız ya. yedi. Bir ve gitti. İşte bu. Yeniyoruz. Hayır. Hayır, eğim gitti, eğim gitti, eğim gitti, eğim gitti. Hayır. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hayır. Ah be, güzel joystick yaptı çocuk ama helal olsun. Gerçekten joystick güzelmiş yalnız ha. Nasıl yani? Canım, canımın yarısından fazlasını şu anda almış durumda. Yeleği gitti. Abi nasıl ya? Nasıl vurabiliyor bu beni?
Aa, ani hareketler yapma. Canım. Ya abi nasıl ölmüyorsun? Anlamıyorum. yüz tane mermi değdi. Öl artık. Kafayı yaptım valla. Kapalı oynayayım ben şöyle. Hı. Şöyle kapalı oynayayım azıcık da. Açık oynarsam çünkü görüyorsunuz yani adamı alamıyorum. Mecburen kapalı oynamamız gerekiyor. Arkadaşlar açıktan oynadığımız zaman çünkü bayağı iyi. Oo, güzel güzel. Güzel gidiyor şu anda. Çocuk gitti. Saniyesinde. Ya abi kaçıp duruyor. Ah, ah. Gel şimdi de ben kaçayım gel. Gel. İstediğin yerden gel. İstediğin kadar kaçayım ben. He? Hadi bakayım. Onun taktiğini onda uygularım ben. Bu güzel vurdu. Sürekli onu açma çekmem lazım. Böyle devam edeceğim. Bir de daha bırakıp geliyor. E-sporcu sanıyor çocuk bizi. İşte bu. Ben can basmayacağım. Bassa mıydım acaba? Allah. Çok kritik anlardayız. Oo, ama ama öyle şeyler yaparsam böyle yani. Allahu Ekber dostum ya, yavaş ya, bir dakikacık. Can basıyorum dostum. Peek atmaya çalışıyorum. Peek denemeleri. Ya nasıl duvar arkası vurabiliyorsun dostum? Dostum, dostum, dostum.
Oh my god. Çok fena yedim. Çok fena yedim. Hemen can. Can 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 can. Ayak oyunları yapıyor çocuk da. O da benim gibi kapalı oynamaya başladı sanki ya. Benim taktiğimi bana yapıyor. Kaçma zamanı dostum. Kaçma zamanı. İşte bu be. Yumruk atmaya geliyor bir de aklı sıra. Aynen. Dostum o ne? Dostum olamaz, böyle bir şey olamaz. O, olmayacak olmayacak olmayacak. Hayır hayır. Oh my god, du duvar arkası vuruyorsun dostum ama böyle şeyler yapma bana ya. Bana böyle yapma. Yapma dostum, yapma. Hemen can bas can bas can bas. Dostum aklını alırlar böyle dostum. Herkes ayağını denk alsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoyla yarın görüşmek üzere.